Baby, let's go.
Oy! Bu videoyu uçurun. Başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün kara hasatlı full zırh deşme Aphelios yapacağız. Draktarlı mıraktarlı tabii ki zırh deşme dediğimiz bizim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Tahsildarla Aphelios çok oynanıyor. İkinci eşya tahsildar. Full zırh deşme yapsak ne olur? Biz de bir ona bakacağız. Bakalım nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Önce bir invade gidelim. Ya da keşke trash almasaydın diyen var chatte şu an.
Sen öyle san. Şimdi bak bu hook sana gelsin.
Zınk.
<chuckles> Harika bir soru.
Oo. Oo. Kanka ne diyeceksin? Hadi vallahi açıklasana şunu. Mantıklı bir şekilde açıkla.
Sen alamadın. Sen alamadın.
Flash yok. Adamın ikinci spell'i de heal.
Sen alamadın.
Onu da attı.
Evet. Ama sen alamadın ki onu. Bak sen vurduktan sonra benim biz vur.
Vurmasan alacağız. Niye vuruyorsun?
Ama sen benim bak başkasına gidecekti kill. En azından bot lane'e gitsin diye.
Başkasına gitsin kanka.
Kanka bizim önde olursak video çıkması daha kolay olur.
Haklı. Haklı <laughs> yani ama alırdım oğlum ben.
Yani normal ranked maçında olsa salarım. Hiç vurmam ama evet normal ranked maçında olsa hiç vurmam ama şimdi biz burada video çektiğimiz için bizim daha kolay olması gerekiyor.
Sen.
Bizim videoda daha kolay çıkması için bizim bot lane'in önünde olmamız gerekiyor.
Yani nereden saldırması gerektiğini iyi biliyor.
Ve bu yüzden ben önceden
O yüzden kızamıyorum. Vayne'i marklamıyor kanka.
Ulan evet inatla mark aha.
Aldım.
Bak senin için kanka neler yaptım gördün mü?
Kanka bir şey, bu da öldü. Eray dur. Eray dur.
O kadar uzağa gitmezdik.
Aa!
<chuckles> Ama gidiyordu daha hani o yüzden.
Gidiyordu, gidiyordu.
Evet gidiyordu.
Arkadaşlar ben buna mana veren kasmayacağım. O kadar sapık olmayacak bu. Ama bunun aynısının bir de mana verenlisini yap diyorsanız ne yapmanız gerektiğini artık zaten biliyorsunuz ama ben prosedürden söyleyeyim. Videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara yazarsanız da hayrına, bu bizi ilgilendirmiyor. Başka bir kısım bu. Bildirimleri açıp Nimo'muzu da takip ederseniz çok sevinirim. Hepsi yorumlarda falan orada burada var zaten. Uğrarsınız, tıklarsınız. Hadi kanka bir hook bekliyoruz artık kaptan.
Kumar.
Naruto tuttun ya.
Kaptan geliyor.
O da olur, o da olur. Adam kendi geldi sana ya.
Vallahi bak tutacaktım da ben dedi yok kanka.
Of sana sağla.
Ben gelirim dedi.
Eray dur. Ben bunu o kadar güzel keseceğim ki. Lan bu kim? Eray bu başka biri.
Oy.
Ne vuruyorum kanka?
2 1. Ah!
Yalan.
W için şey yapmış. Ne yalan oğlum?
Yalan.
2-1 diye söylüyorum.
Geldi atmadın atmadın öldüm. Kes Voli şunu lütfen kes ya.
O da bilmiyor ki.
Yat yat.
Neyse bizim tam Kane çaldı mis gibi.
Voli buradan yürüse biraz parkur yapardı. Belki de bana ölürdü ama adam dümdüz bırak çarı. Şunu soracağım. Ben niye bu kadar çok vuruyorum?
Hı. Evet sen Nautilus ama Karasat'la birleşti kanka.
Nohut'a da çok vurdum. Vayne'e de çok vurdum. Pompalı Q'suyla bak. Pompalı Q'su vuruyor ama. Diğerinin Q'su o kadar vurmuyor. Bu daha çok vuruyor niyeyse. Bak atayım bunun da Q'sunu atayım.
Kanka pompalı zırt deşmeden büyük ihtimalle.
Bak. W de açtı tabii bunu. 116 vurdum kanka. Ama bunun Q'su
Kanka pompalı zırt deşmeden olabilir. Diğerleri mesela onun Q'su AD'den alıyordur, anladın mı?
olabilir.
AD'den aldığı için de o kadar vurmuyorsundur.
Buna Q atmayacağım genelde. Bunu tutacağım. Eray tutarsa bunun Q'sunu kullanacağım. O yüzden birazcık bu silahla vuralım.
Nautilus'ta tutayım mı şu an?
Tut tut hiç fark etmez. Gelene yakala. Kanka baksana şuna.
Baksana. Ah. Q atacaktım değil mi orada bir tane daha?
Çıkacaktı Q da ittirdiği için çıkmadı. Kanka ne yapıyor? <laughs> Eray Trash.
İşte benim eğler biraz bazen sıkıntı olabiliyor.
Hayır, tuttuğun gibi atsana. Bekletiyor fantezi olsun diye.
Bekletiyorum. Q'nu ya maksimum CC'den şey yapmaya çalışıyorum. Yani direkt E atmaktansa Q biraz sersem duruyor ya. Oha.
Kanka yok. Bunun Q'sunda bir şey var. Zırt deşmede bak. Pompalıda bir şey var kanka.
Dedim ya kesin zırt deşme.
Zırt deşme olunca bir şey oluyor pompalı.
Kesin zırt deşmeden alıyor. Kesin zırt deşmeden alıyor. Şu an o kadar eminim ki.
Kesinlikle. Yani hasar inanılmaz. Bir tane dişli yıkama da bu kadar vuramaz abi bu çar. Zed mi oynuyorum dişli yıkamadan çarım güçlensin? Mümkün değil kanka.
Şu pembeyi keseceğim hadi bak.
Kırmızı. Kırmızı da bir düz vuruş için iyi vurdu. 100 küsür vurdu. Bilmiyorum arkadaşlar. Kırmızı da inşallah zırt deşmeden alıyordur. O zaman manyak bir şey olur. Yani bu başka bir tarz olacak. Eğer çalışırsa. Taret de attım. Kanka stun. Of son anda hit çıktı. Eray son anda hit çıktı elimden.
Kanka çok iyiydi. Evet. Ama iyi vurdun. Zaten ölmezdin ya.
Pompalı gelecek. Draktharr bitti. Şimdi bakalım ne olacak arkadaşlar. Şimdi işte yani dananın kuyruğunun koptuğu yer belli olacak.
Aa!
Bu ne?
<laughs> Karasat'la çok vurdu kanka orada.
Ha, bunu bilerek yapıyorsun ve bu çok can sıkıcı bir şey, haberin olsun.
Karasat aha. Kanka kaçabilecek. Aa, Nautilus'la vuruyorum. Çok iyisin. Aha aha, görünmez oluyorsun değil mi sen?
Beni kaybetti. Yani.
Beni kaybediyor oğlum.
Kanka ben diyorum niye vurmadı sana 30 ya? Alışık değilim ya.
Görmüyor ki.
Alışık değilim. O yüzden.
Yani farklı bir şey bu. Farklı bir tarz. Buradan da ne yaptın ne ettin?
Pompalın var değil mi?
2 kill aldın.
O Karasat'la çok vurdun ya. İptale şey yapamadım.
Evet, inandık arkadaşlar.
Yalan mı? Çok vurmadın mı?
Bence salınabilir.
Çok o, sala kanka.
Çök, dökmez, bilmem ne, anladın mı? Böyle oldu.
Çok zor yani.
Şimdi şunu bir yanaşsa bir şey yapacağım.
Oo!
Yok yok bu.
Tek yedi.
Aa kanka. Bu bir şey var bu pompalıda. Pompalıda zırh deşme kırık abi.
Kanka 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 kanka. Barikat.
Pompalıda zırh deşme şu an bozuk. %100 bozuk kanka. Note'da deneyeceğim. Note bir yürüsün. <laughs> Za. <laughs> Note.
Aha kanka kanka kaç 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 kaç. Kanka manam yok ki.
Kanka öldüm ki, boş ver.
Öldüm.
Boş ver. Birazcık oynayın aslar da.
Manam yok.
Niye kırık bu? Ve biz bunu niye yeni keşfettik?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu yok ediyor.
Ulan Aphelios'ta kaç tane oyunum var? Defalarca rank 1 oldum. Bu çarda niye ben bunu keşfedemedim? Bir yıldır. Kırık ki hile kanka.
Başlığı çok güzel bulursun.
Pompalı hileymiş Aphelios'ta. Haberimiz yok. Pompalı'nın Q'su zırh deşmeden alıyormuş. Ama bir tane insan evladı da çıkıp bunu denememiş. Olay bu.
Denemiştir de belki kendine saklamıştır kanka. <laughs> Arada.
Belki de kendine saklayıp elo kastı yani. Ben kritik pompalıyı çok seviyorum biliyorsunuz. Ebedi ve Runanlı pompalıya bayılıyorum.
Oo.
Bu apayrı kanka. Bu başka bir şey. Vayne tek yedi kanka, gördün. Tek yedi adam.
Adro keselim.
Bilmiyorum, ben anlamıyorum. Niye böyle bir şey vardı? Niye yeni keşfettik? Bir yıldır biz ne yapıyoruz?
Bence bu bir de kırmızısı da güçlü olur. Çünkü ya vuruyor ya.
Kırmızısı değil de şey güçlü oluyor.
Ha, pompalı en güçlüsü.
Çakramı da güçlü oluyor.
Kırmızı Q'su bence zırt deşmeden alınıyordur ya. Bilmiyorum, sanki böyle içime doğmuş gibi geldi.
Deneriz haliyle. Şu 10 mermi kaldı. Şunları da vurayım da.
Aa, kırmızıyla pompalının Q'su nasıl olur kanka?
Hayal et işte.
Kırmızı Q'suyla pompalı silahını uyumlu şey yapıyorsun.
Tamam. Bitti. Dırı dırı dı. Aa.
Ah be. Ah.
Geri dönüşü vurdu. Pompalıyla vurmuyorum buna. Buna vurmak mermi israfı kanka benim gözümde şu an. Hasadını alırım. O kadar. Vayne istiyorum ya.
Çok iyiymiş.
Vayne veya Teemo'yu istiyorum şu anda. Kanka yürü bota.
Aha gel Vayne'e gidelim.
Helal. Bunu vurmasak mı?
Kanka vur. Adro şuraya fener attım.
Hadi bay bay. Vayne nerede şu anda? Kanka Zed geliyor.
Aa kanka Zed geliyor. Kanka.
Ölmüyorum. Huh.
Gel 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 Zed'e bir tek atalım.
Vayne'i istiyorum ya.
Ha kırmızıda evet kırmızı Q'suyla atsana bakayım.
Vayne nerede abi? Açacağım işte. Vayne'i arıyorum kanka.
Bir tane vurun.
Kanka.
Kanka basamıyorum, basamıyorum.
Evet. CC yedin ya abi.
Tek yedi bu arada.
Tek yedi bu arada, bir de aynen daha da vuracaktın kanka bu arada.
Gördüğümü bilmiyorum ama.
Hani
Vuracaktım da tutuyorlar. Silsi atıyorlar. Ne diyeceksin? Bu tutmayın mı diyeceksin?
aynen. Bayağı güçlüymüş. O ikisi bayağı iyiymiş.
İyi ama pompalı ve kalibrumda olay.
Kırmızıyla.
Çünkü pompalı Q'suyla marklıyor.
Evet, tabii.
Gidişi kara hasat vuruyor. Uzaktan bitiriyorsun. Çok havalı duruyor.
Evet.
Bak şimdi Serylda alacağım. Serylda da bittikten şu Serylda 20 crit verse ne olurdu ya yetenek hızı yerine.
Şey bu. Zırh deşme al ya bir tane daha. Ben
Şöyle yapacağız. Hayır işte bu build ne zaman kırık oluyor biliyor musun? Serilda'dan sonra son iki item'da Runaan Ebedi alacağız Eray. Runaan Ebedi ne olur ne olmaz kritik vurduruyor.
bak Ronaldo
Yani tankları da vuruyor. Üstüne tek atıyor. Kritiğimiz %80 oluyor. Bu build'i ben bu şekilde tamamlarım. Bu sayede her silah her farklı şekilde kanka kaçıyor.
Adro gel gel gel. Kaçamayacak. <gasps>
Gitti. Nasıl bilirdin?
Kanka.
Kırıkmış kanka ve keşfedememişiz. Ben buna çok üzüldüm. Ben bir yılda bunda 50 tane içerik çekerdim.
Gel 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 gel. Gel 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 Adro gel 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 gel.
Kuleyi alayım.
Adro gel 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 gel. Adro.
Geliyorum kanka Fener.
Aa.
Hop.
Çekemedim. Kırmızı Q'su da çok vuruyor bu arada, bilmiyorum. Allah sen misin? Ha.
Of, bir düz vuruşuma bak. Bir tane düz vurdum kanka Nohut'a. Çok çakram birikti. Çakramlar da mı acaba zırt deşmeden alıyor?
Yok.
Biz olabilir biliyor musun?
O kadar da değildir de. Biz artık her şeyden şüphelenmeye başladık. Acaba şuradan mı zırh deşme falan.
Taret vur lan. Taret vurmadı, gördün mü kanka? Benim hayalim bu build'de 5 kişiye pompalı ultisi atıyorsun.
Aynen. Hı. Kanka işte o 5 kişi yan yana gelirse.
Yani ne olur artık.
Rica etsek ama yok ya, rica etsek de adamlar niye dursun kanka?
Anam niye dursun kanka?
Adamlar tryhard oynuyor.
650 para lazım. Bunları artık golemleri kesmeliyim. Hadi gidiyorum. Seril de alıyorum. Zırh deşmem şu anda 53 kanka. Zırh delmem %20.
Hı hı.
Seril de aldım. Zırh delmem %30. Deşmem 53. Geliyorum. Bak.
Başlık buldum Adro.
Ne?
Zırhları delip deşiyoruz. Nasıl?
Kanka bir sürü şey öğreteceğim sana YouTube'a başladığında. Başka bir tarz ya. Oha! Flash attım.
Görünmezsin. Sıkıntı yok.
Önüme geçin. Heh.
Kanka vur vur vur.
Karasatı var lan daha. Yuh! Yuh! Oy!
Adro! Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu.
Kanka bu ne?
Değil mi? İkisine de ulti atacağını bildiğim için ikisini de yan yana tuttum orada.
Kanka bu ne?
Çok güzel. Çok iyi.
Kanka bu ne? Bu ne abi? Bu nasıl bir oyun tarzı? Bu nasıl bir silah?
Aphelios'un eski ultisini geri getirdik.
Herkes bir 20 dakika <laughs> risk alabilir mi? Kanka Vayne'e ne yaptığımı sen görmedin değil mi?
Gördüm kanka. Direkt yok ettin. Q'la da bir K falan vurdun.
Kanka Volibear'a 3Q attım. Yani inanılmaz bir şeyi var bu build'in. Gizemi var. Daha çözemedim.
Abi bu videoyu sabırsızlıkla bekleyeceğim.
50 gold bekliyorum. Ebedi de bitirebilirsek Eray. Hayal etsene. Ben edemedim. Ben edemedim kanka.
Adro yardım edeceğim mi? Sen bana yardım edeceksin. Sen bana bakayım. Sen bana yardım et.
Bekle bekle bekle. Uzatacağız bu oyunu bir şekilde, tamam mı? Ebedi bitecek kanka. Şunları bitireyim. Pompalı bir daha gelsin kanka. Pompalı bir daha gelsin. Böyle olmaz.
İlk çakramı yak kanka. Pompalı Q'su atalım.
Yok yok, onu yapmayacağım. Ben dümdüz benim ikiliyle oynayacağım kanka. O bambaşka bir şeymiş yani benim dediğim.
Kabul etmiyorum kanka. Kabul etmiyorum kanka.
Oğlum vuruyor bu. Tanka da vuruyor. Tank olmayana da vuruyor.
Bu daha iyi ki.
Bu vuruyor abi. Bunu ama niye keşfetmedik? Gerçekten üzüldüm.
Şimdi sayende herkes bu build'de oynayacak Adro.
Yani
Mutlu musun? Oy! Gördün mü?
kanka iki tane vurdum. Moru yakalım kanka. Moru en iyi kıralım mı? Kassınlar biraz buradan. Kanka çıkış çıkış.
Pentakill ulti. Penta ultisi. Adro. 5 kişi yan yana oluyor Adro.
Teemo'ya CT alt del attım kanka.
Ultiyle biri yok oldu.
Of! Bir tane daha mı? Bir tane daha! Ver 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 ver.
Hadi ya, ver ver.
Vermiyor. Ben buna öleceğim kanka.
Ver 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 ver. Aha, aha kanka bir canım kaldı.
Öleceğim öleceğim. Tutsun oyunu. Şu ebediyi bitireyim. Onun penta vermesine gerek kalmayacak Eray. Yani ben kendim alacağım.
Ama karşısı mesela çok tanksa bence bu şey ne bileyim bir tane böyle bir zırt şey alınabilir, o kritikli var ya kanka.
Şunu yine Dominik.
Zırt. Aynen aynen.
Ama bu Serilda'nın olayı kanka, rakip uzaklaşırsa hızlıca bir şey olursa kaçamıyor. Hani %100 vuruyorsun. Pompalı Q'suyla markladığın hedefe Kalibrum'da %100 vuruyorsun uzaktan. Ama yine Dominik de olabilir. Dominik de olabilir. Burada asıl önemli olan şu. Bu bana yetenek hızı veriyor. Ayakkabım yetenek hızı veriyor. Q'larım hemen dönüyor. Ultim 53 saniye. Daha ben 14 levelim, 13 levelim. 16 olacağım. Ultim 40'lara düşecek belki. Yani 40 saniyelik bir Aphelios ultisi bir fight'te iki defa kullanılır yani yaklaşık olarak. Çok uzun süren ve kovalamacalı bir fight diyelim. Girip çıkların yapıldığı.
Adro gel.
Yani bilmiyorum. Kanka gelemiyorum.
Ya, pardon. <laughs> Zed'le bir böyle bakışıyoruz ki tutmayınca benim. Ah o tutsa var ya tek yiyordu.
Aa, bir tutsa öldüydü kanka. Tutsa öldüydü kanka.
Neyse zaten bu...
Tutmadan da ölüyormuş. İlla tutmana gerek yok. Ben sana tut diye bir şey demedim.
Bir şey söyleyeyim mi? Pompalı direkt zırh deşme. Ben sana söyleyeyim.
Pompalı zırh deşmeden alıyor abi. Bunu niye daha önceden bulamadım?
Aynen öyle.
Tekrardan söylüyorum. İnanın ben de bilmiyorum. Ama ve lakin pompalı zırh deşme de alıyor arkadaşlar. Ki ormanın dönememesinden de bunu anlayabiliriz yani. Normalde kritik aphelios kassak şu Q kesiyordu kanka. Ama bu kesmiyor. Bunu da yakacağım. 50 mermi olarak geri gelsin. Bu sırada ebedi kılıç bitti. 50 mermi istiyorum ya.
Değil mi?
Şu pompalı 50 mermiyle gelsin. Kalibrumla gelsin. Bitiriyoruz oyunu. Ve taret kanka 3 saniye Eray. 3 saniye taretim var. 3 saniye sürüyor.
Oha. Her tarafa taret mi koydun?
Her tarafa koydum. Gördün mü bak base'den çıkışta. Şimdi silah bitirtme taktiği var. Onu da size göstereyim arkadaşlar. Şuna bir Q atıyorsunuz. Bunu kızdırıyorsunuz. Sonra geri dönerken can yeniliyor. Size bedava vurup mermileri tekrar yakabiliyorsunuz. Bunu bekleteceğim.
Gel gel barona gel. Baron yapıyorlar.
Kanka geliyorum.
Sen niye kırmızı da lan şu an? Ha, kırmızı yapma.
Gidecek mi mor gelecek? Yanlış yaktık. Nereye bunu al başımdan.
Aldı kadro.
Blue buff için çok teşekkür ederim Teemo. Kanka pompalı geldi. Pompalı geldi Eray. Oy!
<laughs> Abi bu ne?
Tak!
Kanka Q yetenek.
Tak! Of!
Oo. Ulti atsana şuna.
Bah! Tak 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 tak!
Kanka.
Penta ki.
Kanka.
Unofficial penta kanka yine.
Kim o doğuyor oğlum? Yine atabilirsin. Kes onu. Kes onu. Çıktı. Yani şu hasara bak.
Ölmeyeyim ama öldüm. Abi ben çok etkilendim. Ben ayakkabıyı satıp 100 crit yapacağım bir de. 100 olmuyor, 80 oluyor.
Kanka.
Lan lan.
Ne? Ne öldü?
Taret koyduydum. Tarete mi öldü? Neye öldün lan? Kanka taret koyduydum yanlışlıkla. Onu öldü galiba adam. Neye öldün? Dayı ben ölüyüm. Sen neye öldün? Ne be bitirme lan. Fiddle bitirmeyin oğlum. Seri maçınız mı? Helal. Ya LB'ye kafa atacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoyu uçurun. Başka bir şey istemiyorum. Kaç K vurduk ki? Dur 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 dur. Baba inşaat dikmişiz buraya. Bir dairede Eray'a veriyorum.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.